Merhaba arkadaşlar.
Sessiz.
Şu an
Şurada bir fotoğraf çekseydik sonra videoya başlasaydık.
ya neyse neyse bir şey olmaz. Anne şurada burası küçükmüş. Aferin aferin aferin. Dokunmayın diyor. O ork.
Dokunma. Hiçbir şey dokunma.
Şu ne? Ork. Aya hala aya. Sergilenen diğer ilginç bilgi olmuş. Neyse küçük bir orktur. Orkut. Orta. Kaçıncı yıldan kalmaymış? Hı?
Bak ya.
Aa, bin sekiz yüz seksen iki.
Girme gelme şuraya.
Bak.
Bak bin sekiz yüz seksen iki tarihinde üretilmiş diyor, tamam.
Çok güzel. Satarsak bir milyon lira falan. Bir milyon değil. Bu ne? Ant. Neymiş? Antar. Ne diyormuş? An altar. bin dokuz yüz seksen on altıda yılınmış. Hı? Tamam, bu ne?
Lütfen hiçbir şey dokunmayın.
Bu neymiş? Kim? Referans D. on sekizinci yüzyılda işte şurada yok.
Bakın bak dokunmayın. Kulağınızı
Bu ne?
Dokunmayın. Bakıyor anneciğim bak.
Şurada fotoğraf dur.
Oraya gel buraya diyor.
Şuradan bakayım. Dur anne, fotoğraflar göstereceğim hepsini. Ne aynı fotoğraf? Ne?
Bak bir şey olmaz.
Şurada ışık parlıyor, dur. Tamam. Buradan ışık neymiş? bin dokuz yüz bir. Pas, Paskalya zamanında kutsal emekli dağıtımı törenin liturji elementi. Tipi oryanlı Tiporum. Anlanan element. Box. Çok büyük ya. Vay, şuradaki yukarı katlara nasıl çıkıyorlar? Şurada katlar var. Neyse bir bakayım, belki gözükür. İler dışarıda gözüküyor bence. Bir dışarı çıkayım. Bence dışarı çıkayım arkadaşlar ya. Oy. Şurada bir şey varmış. Bir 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 Allah Allah. Mağara var. Bir de arkadaşlar mağaraya gideceğim dedim. Giremiyormuşuz. Şurayı bir göstereyim arkadaşlara. Şurada bir yer var arkadaşlar. Şurada. Yukarıya da çıkayım. Bizimkiler şurada. Şurada, şurada kapı var. Ne kapısıymış?
He, buraya.
Oradan çıkış var mı hayatım?
Arkadaşlar bakın şurada bir de şey var. Şurayı bir gezdireceğim size. Çok çok merak ettim. Şurada duvar var. Göstermiyorum ki. Şurada var, çile var bir de. Şey, sile yazıyor. Çok güzel de şuradan da çok korktum. Yani diğerini göstereyim. Geride o Allah'tan. Şey olsa benim kopardı. Şurada delik mi var, yanlış görüyorum ya. Yok ya. Ha, buraya çıkabiliyormuşum. Ne? Burada bir yer var. Evet arkadaşlar zaten bomboş. Şimdi baba bekle, ben hemen geliyorum. Şunu merak ettim. Ağaçmış. Ağaç dikimi için. Sonra Minecraft'ta ben de yapmıştım. Bir aynısını yapmış. Bu arada şurada bir kapı var. Şurada kapı var. Hemen mermerler var arkadaşlar, göstermem. Vallahi keyifle kalırım. Dur bir bekleyin de şurada şunları okuyayım. Mezar taşıymış. Burada şöyle bir şey var. Bank, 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 bank. Anne bekleyin orada, video çekiyorum ya o yüzden. Burada çok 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 çok. Bunu da anlamadım. Bunu hiç anlamadım. Burada eski taşlar falan var. Şurada binaları. İnebiliyoruz galiba buradan ya. Ya hayır. Lan buraya ne? Lan bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Çok merak ettim, çok merak. He, alanmış. Anne geliyorum, bekle. Ben arkadaşlara alanı gösteriyorum ya. Ondan dolayı birazcık geç kalıyorum. He? Hadi anne Selçuklu'yu göstereyim. Selçuklu yazısını. Bakayım. Dur. Anne şu Selçuklu'yu göstereyim. Kilisenin tarihini göstereceğim. Aşağıda da birazcık göstereceğim arkadaşlar. Sonra videomun zaten sonuna geldiniz. Şurada dağ var ya. Evet dağlar var. Şurada. Şurada bir ev var. Oraya belki gidebilirim. Annemden üçüncü bakta istedim. Bak. Anne şu yazıyı göstereyim ve şuraya okutacağım. Selçuklu. O zaman lazım, o zaman lazım, o zaman lazım, o zaman. Şurada şöyle yazısı var arkadaşlar. Göstermemiş olabilirim. Şurada geliş şurası. Anne siz aşağıda bekleyin beni. Ben şuraya hemen bakayım. Anne mini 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 iki bin on iki mini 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 mini. Yok arkadaşlar yıl yazmıyor. Ama iki bin yirmi dört yılında yapıldı yazıyor. Şu yazısı şöyle. Şu garip bir şey var. Konya'dayız arkadaşlar bir de şu an. Önce buradan hatırlamıyorsanız bilmiyorsanız Konya'dayız. Aa, şuralar. İyiymiş.
Ah. Ne? Buradan mı? Aşağıda yer var mı? Benim gördüğüm yer yok anne. Video çıkacağım. Video devam ediyor. on dakika sürsün anne ya. on dakika çık. Ve aşağı bir arkadaşlar süslenmiş var. Şurada ev var. Şurada tuvaletler var. Birazcık yakından göstereyim. Şurada var. Evet şurada bitiyor işte. Burası da var. Burası da var. Burası da çıkınca arkadaşlar ya. Ay bunu. Bu arada şu çınarın altında fena piknik yapıyorlar. Gölgesine bakalım mı? Böyle şuraya kadar. Böyle fena. Şuraya kadar gidiyor.
Gelmişiz, gelmişken görelim.
Konya çıkar. Ben Konya'dan ölürüm. Konya'dan ölürüm. Konya, Konya, Konya. Lan ne oluyor? Tövbe tövbe ya. Korktum arkadaşlar bir şey. Şurada bir şey. Anne. Şuraya bir bakacağım. Şurada bir yazı var. Ne yazıyor, ne yazıyor, ne yazıyor, ne yazıyor, ne yazıyor? Avalle Fener Müzesi Restoran iki bin on iki. Ay ben arkadaşlar iki bin on ikide değil restoranmış. Tam bu kadarcık video yeter de artar. Değil yani neyse. Bay bay arkadaşlar. Tuncer'ime Tuna hareketini yap. Tuna. Niye? Niye? Hayır arkadaşlar.
Beni göz kulesinde göstermedi.
Hmm.
Beni göz kulesinde oynatmadılar.
Tuncer'ime. Göz kulesini bay bay arkadaşlar. Unutmayın bay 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 bay. Ay kolum koptu ya. Ya şurada nehir varmış.
Anne.
Şimdi fark ettim.
Bari iki dakika.
Bay bay arkadaşlar. Tuncer'ime görüşürüz. Kanalıma gelmeyi. Bay bay. Çau.